AK Parti'nin kazancı tabii ki e, bir kere Suriye politikasını temize çekmek. Çünkü e, bizim kamuoyu araştırmalarında son yıllarda bu pandemiden sonraki dönemde artan biçimde gördüğümüz Suriye politikasıyla ilgili şikayetlerin artık AK Parti tabanı da dahil olmak üzere ve muhafazakar çevrelerde olmak üzere yayıldığıydı. Burada mesela yüzde doksanlara varan her kesimi de kapsayan Türkiye genelinde negatif bakışlar söz konusuydu. Bundan dolayı Suriye politikasının da faturası yavaş yavaş genelde dış politika ile ilgili pozitif bakış olsa da Suriye politikası ile ilgili kesilmeye başlanıyordu. Şimdi burada geriye dönüp de ya biz aslında haklıydık. Bakın büyük bir vizyonerlikle, yani orada Esad'la görüşmek mümkün değildi. Çünkü çok e, korkunç bir yönetim vardı. İşte zaten bence önümüzdeki dönemde Esad'ın oradaki eziyetlerini ki gerçekten çok ciddi ortaya da çıkıyor şimdi. O hapishanelerin boşaltılmasıyla vesaire. Onların çok işlendiğini göreceğiz Türkiye'de.